Herkese merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki bölmeli çerezlik, tanesi on lira. Dekoratif cam duvar saati, arkadaşlar farklı desen seçenekleri mevcut, tanesi yirmi lira. Korkmaz granit tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira fiyatı. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, her şey için teşekkürler. Yuvarlak duvar aynası, altmış santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak sahan, yirmi santim boyutunda, tanesi elli lira. Pankek ve mücver tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, otuz lira fiyatı. Tezgah önü mutfak paspası, elli çarpı yüz yirmi santim boyutunda, yirmi beş lira fiyatı. üç bölmeli yuvarlak saklama kabı, tanesi beş lira. otuzlu yumurta saklama kabı, sekiz lira fiyatı. Tezgah üstü kaşıklık, sekiz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Korkmaz granit kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Korkmaz düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, yüz otuz lira fiyatı. Ahşap standlı baharat takımı, oldukça şık ve güzel bir ürün, toplam altmış lira fiyatı. Hasır dikdörtgen ekmek sepeti, tanesi on üç lira. İki katlı yuvarlak kek standı, kırk beş lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketlerine neler gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yaz. İki katlı patates ve soğan kovası, kırk lira fiyatı. Granit yedi parça tencere seti, içerisinde yirmi ve yirmi dört santim boyutlarında iki tane tencere, yirmi altı santim karnıyarık tenceresi ve yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam iki yüz yetmiş lira fiyatı. Kalp şekillerinde silikon çikolata kabı, tanesi on üç lira. Desenli çay fincan seti altılı, içerisinde altı adet çay fincanı ve altı adet fincan tabağı bulunmakta, toplam doksan lira fiyatı. Tefal wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz elli lira fiyatı. dört katlı mutfak ve banyo rafı, genişlik kırk santim ve yükseklik yüz santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, bana verdiğiniz destekler için sizlere çok teşekkür ederim. Altılı kahve sunum servisi, toplam otuz beş lira. Taç klasik granit ikili tencere seti, arkadaşlar içerisinde bir adet yirmi altı santim karnıyarık tenceresi ve bir adet yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam yüz lira fiyatı. Ayarlanabilir makyaj aynası, yirmi santim boyutunda, yirmi lira fiyatı.
Döküm waffle tavası, elli lira. iki kişilik lokumluk ve kahve fincan takımı, gerçekten çok hoş bir ürün, toplam kırk lira fiyatı. Metal kapaklı cam sürahi, bin altı yüz mililitre kapasiteli, otuz lira, gerçekten fiyatı çok yüksek, Allah yardımcımız olsun. Krep tava, otuz santim boyutunda, tanesi otuz lira. Ahşap merdane, on üç lira fiyatı. Metal oval dikiş kutusu, tanesi yirmi lira. Metaltek kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, tanesi yirmi üç lira. Arkadaşlar sizce bu kek kalıbının fiyatı yüksek mi? Yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşın. Mutfak masa sandalye seti, doksan lira fiyatı. Ayakkabılı vestiyeri, yükseklik yüz seksen santim, genişlik yüz on santim boyutunda, ayrıca sekiz adet askılık bulunmakta, toplam üç yüz elli lira fiyatı. Hamur açma masası, yirmi lira fiyatı. Taç bileli fon perde, kırk lira. Çelik un ve şeker eleği, toplam on beş lira fiyatı. Siyah iki katlı metal meyvelik, kırk lira. HEPA filtreli yüksek emişli akıllı robot, iki yıl garantili, bin sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Mikrofiber çift kişilik yorgan, yüz doksan beş e iki yüz on beş santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Düz cam çay bardağı, altı tanesi toplama on lira. Kilitli pasta ve börek saklama kabı, yirmi lira fiyatı. Şafır döküm kek kalıbı, yirmi bir santim boyutunda, elli lira fiyatı. Arkadaşlar gerçekten döküm olan ürünler, fiyatları yüksek oluyor maalesef. Şimdiki ürünümüz yıkanabilir desenli ikili banyo halısı, altmış çarpı yüz santim boyutunda, toplam elli lira. Hamur leğeni, yedi litre kapasiteli, tanesi on lira. Çelik termos, iki litre kapasiteli, ayrıca on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, altmış lira fiyatı. Dikdörtgen fırın tepsisi, otuz yedi santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Emaye demlik seti, demlik bir litre, alt suluk iki buçuk litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira fiyatı. Çok amaçlı kiler dolabı, yükseklik yüz beş santim, genişlik kırk iki santim boyutunda, yüz yirmi lira. Keramika mermer desenli yemek takımı, yirmi dört parçadan oluşmakta, içerisinde altı adet çorba kasesi, altı adet pasta tabağı, altı adet servis tabağı ve altı adet yemek tabağı bulunmakta, toplam yüz elli lira fiyatı.
Kapı altı rüzgar önleyici, malum havalar soğuk ve bu tarz ürünler kesinlikle işinize yarayacaktır, yirmi lira fiyatı. Kulplu pirinç süzgeci, tanesi on lira. Yoğurt yapma fonksiyonlu turbo fırın, kırk beş litre iç hacmi bulunmakta, ayrıca bir adet için ızgara ve bir adet derin tepsi ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Seramik tencere, on bir santim boyutunda, oldukça ufak bir tencere diyebiliriz, tanesi yirmi lira. Mıknatıslı çift taraflı cam silici, tanesi on lira. Koridor mutfak ve banyo askılı, kırk lira fiyatı. Karaca Foça yirmi dört parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti, arkadaşlar içerisinde altı adet yemek çatalı, altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek bıçağı ve altı adet tatlı çatalı bulunmakta, toplam doksan lira fiyatı. altı parça dikdörtgen saklama kabı seti, toplam yirmi üç lira fiyatı. Poşet bitki çayı saklama kabı, tanesi on lira. Portatif katlanabilir çöp kovası, otuz lira fiyatı. Dertsiz masa örtüsü, yüz altmış çarpı iki yüz yirmi santim boyutunda, arkadaşlar farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Tanesi yirmi lira. Fakir blender seti, altı yüz mililitre kapasiteli ölçü kabı bulunmakta, iki yıl garantili, iki yüz otuz lira fiyatı. Yedili çerçeve takımı, toplam on lira. İki katlı tabaklık, yirmi lira fiyatı. Topuk törpüsü, kalıntı bırakmadan, ayaklarınızı yumuşak ve sağlıklı hissetmenizi sağlayan bir ürün, on beş lira fiyatı. Askılı dolap içi düzenleyici organizer, yirmi lira fiyatı. Pedallı plastik çöp kovası, kırk litre kapasiteli, kırk lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yaz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, her şey için tekrardan çok teşekkürler, kendinize iyi bakın, hoşçakalın dostlarım.